Diz kireçlenmesinin tedavi seçenekleri nelerdir?
Şimdi öncelikle en sondan başlayacak olursak en son tedavi seçeneğimiz cerrahi. Yani cerrahiden kastımız da protez ameliyatlarıyla hastalarımıza rahat ve konforlu bir yürüyüş sağlamak. Ama protez ameliyatı dediğim gibi en son seçenek, ona gidene kadar öncelikle hastamıza eğer kilosu varsa kilo vermesini, mümkünse bir destek kullanmasını tavsiye ediyoruz. Onun dışındaki tedavi seçenekleri de medikal dediğimiz ilaç tedavileri, eklem içerisinde yapılabilecek enjeksiyonlar. Bu şu dönemde oldukça popüler eklem içi enjeksiyonlar. Neler var? Hyaluronik asit dediğimiz ya da halk arasında sıvı kaybı için yaptığımız iğneler, laboratuvarda üretilmiş eklem sıvısının hyaluronik asit olarak diz içine enjeksiyon yaptığımız yöntem var. PRP dediğimiz hastanın kendi kanını alıp içerisindeki trombositleri ayrıştırıp yaptığımız bir tedavi seçeneği var, enjeksiyon seçeneği var. Kök hücre dediğimiz göbekten aldığımız yağ dokusundan ya da laboratuvarda yeni doğan bebeğin göbek kordonundan elde edilen mezenşimal hücrelerden yapılmış, hazırlanmış kök hücre enjeksiyonları mevcut. Bir de son dönemde sıvı diz protezi dediğimiz kıvamı biraz daha normal hyaluronik asite göre daha yoğun içerik olan ve daha vücuttan geç sürede atılan enjeksiyonlar da yine denenebilmektedir.